Hepinize arkadaşlar, ben YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte aldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Açılım yaptık. Neler neler çıktı. O videomuzda şuradan iyi butonuna tıklayarak video izleyebilirsiniz. Video güzel, eğlenceli bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Hem izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Bu videoya geçmeden önce aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu durdurun, like atın ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videodan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın tekrardan diyorum. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şu ekrana koyamayacağım. Aşağıda linki var. Instagram ve TikTok hesabımı ben Instagram ve TikTok hesabımdan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Instagram hesabım Umut Güler 4125, TikTok hesabım ise Umut Juan 07 arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Umut Juan 07 TikTok. Instagram hesabım ise Umut Güler 4025 takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bir 7-8 dakikalık bir video olabilir çünkü. Yarım dakikalık bir maç yapar. Oyundan çıkabiliriz sonra. Şimdi arkadaşlar sizlerin huzurunda da takıma girip hani PES 2021 videosu çektim ya sizlere. O yayınlayacağım da sizlere. Biliyorsunuz ki o videoda iki tane bir karakter çıktı. Gördüğünüz üzere oyuncuları kartını takın. Şöyle bir yenilensin gelsin. Burası işte Ronaldo'muz Viola var. Şurada Cavani. Şurada üzere Messi 99'luk. Sağ kanatta da forvette 100 ama Coutinho var, Ronaldo var, Cristiano Ronaldo 97 oldu şu anda fullük, full yani. Nerede? Bakın gördüğünüz üzere şu. Bu karakter. Ve gördüğünüz üzere geri tamam. Gördüğünüz üzere takas dediğimizde üstüne şu harf bakın. Gözle takas üzerinde takas dediğimizde üstüne şu harf bakın. Gözle takas üzerinde bir sola gidiyor, bir sağa. 3 tane gitti. Devam ediyor. Sizlere ben bir şey arkadaşlar, siz Instagram'dan demişsiniz Lewandowski, Mbappe ya da Neymar'ı alın demişsiniz. Arkadaşlar ben de Neymar almak istedim. Kalmış. Şimdi belki yoktur. <clears throat> Arkadaşlar şimdi Lewandowski <clears throat> Lewandowski nereli? Şimdi bakıyorum takımları şurada olması gerekiyor. Diğer Avrupa takımları. Aynen.
Ara dediğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz Lewandowski. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim kalecimiz yok. S'de kaleci Roka neydi? Lewandowski. SF gördüğünüz anlaş dedik. Devam et dedik ve takas gerçekleştir dediğimizde, yani devam et dediğimizde takasımızı alıyoruz. Gördüğünüz üzere kaleci Neuer var. Alabiliriz arkadaşlar. Ama bir de şöyle bir şey olabiliriz arkadaşlar. Ama bir de şöyle bir şey. Buradan sizlere gördüğünüz üzere Paris Saint-Germain. Arkadaşlar Messi ve Ronaldo'muz var. Onu almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Ronaldo ve Messi, Neymar ya da Mbappe'yi alacağız. Gördüğünüz üzere 92'lik SLA'da oynayan Neymar ya da Mbappe olabilir arkadaşlar. Ya Mbappe'yi alacağız. Mbappe, Mbappe. Konfetiler patlasın. Ya Mbappe'yi alacağız ya da Neymar'ı alacağız ya da Lewandowski. O zaman Neymar Junior'ımızı izninizle alıyorum. Boom! Gördüğünüz üzere 1 çarpı Neymar için 3x Fofana oyuncusu kartı takas edildi. Ve gördüğünüz üzere Neymar Junior gördüğünüz üzere kadromuza katıyoruz. Boom! Su. Gördüğünüz üzere takaslık bir oyuncumuz kalmadı ama gördüğünüz üzere Neymar Junior yeni kartıyla kadromuza girme hak kazanıyor. Antrenörler dedik arkadaşlar. Oyun dönüştürdük birazcık. Sonra buradan Slimani var. Slimani'yi dönüştürelim. Fenerbahçe şerefsiz oyuncusu. Çok para kaçırdı Slimani oyuncu. Gördüğünüz üzere Neymar antrenman dedik ve arkadaşlar hızlı bir şekilde basalım. Kaç olacak? 2, 3, 4 oldu. Hızlı bir şekilde komple de hepsini basmak istiyorum. Çünkü bu Neymar ya, anladınız mı? Neymar abi fullleyeceğiz. Fullleyemesek de kalır ama belki PES 2020'nin başka bir video. İleri dedik ve ilerle dedik. 3, 2, 1 Neymar boom. 7 seviye oldu. 93 sadece şeyleri yükseldi. Şimdi kadromuza katalım bakalım nasıl bir olacak.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da eğlenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte takasla birlikte Neymar'ı aldık ve ne diyeyim yani, bu video çok güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıya bu videoyu beğenseniz aşağıdan videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarak da videodan haberdar olabilirsiniz. Aşağıya Instagram ve TikTok hesabımı bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok hesabımı aşağıda linkten bulabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere demeyeyim arkadaşlar. Bir de şunu diyeceğim. Bu videoyu siz izlerken bilmiyorum ama yılbaşı olabilir. Yani yüklediğimde yılbaşı olabilir. Yani bilmiyorum. Yılbaşı değilse de gene de biz kutlayalım arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz 2020 herkesin kötü yıl olduğu, herkes korona oldu, işte ölenler oldu. Yani yılbaşı oldu. 2019'da biz de yani umarım 2021'de korona geçer ve herkes yeni hayatına tekrardan döner diye umarım. Kalbimden geçen bu, yani size söylemek istediğim bu arkadaşlar. Ve yani çok güzel bir yıl olur bu sene. Bunu diliyorum. O zaman arkadaşlar bu videoyu eğer yılbaşında izliyorsanız hepimiz aynı anda 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizin yılbaşını buradan da kutlamak istiyorum. Hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Ve 2020 yılınız kutlu olsun diyorum arkadaşlar. Hepimiz güzelce evimizde oyunlar oynayabilirsiniz. Çünkü dışarı bir çıkamadığımız için ve yasak olduğu için kimse dışarı çıkamıyor. Sizler de evinizde oturun, oyun oynayın, işte tombala oynarsınız. Biz de evde oturacağız, oynayacağız falan. Yani televizyon seyredin, eğlenin. Ne aklınızdan geçiyorsa yapın. Yılbaşınız kutlu olsun diyorum. Sizleri seviyorum büyük takipçilerim. Sizleri çok çok seviyorum, selamlıyorum, öpüyorum. Tekrar eğlenceli bir komik, belki de istediğiniz bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir de şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buradaki videoyu izlemeyi unutmayın. Buraya bir oynatma listesi koyuyorum. Burada PES 2021 top açılımı videosu var. Top açılımı videosunun oynatma listesi var. Buradan bunu izleyin. Buradan da arkadaşlar Happy Wheels videosu var. Bu Happy Wheels videosunu da izlemeyi unutmayın. Happy Wheels çektik birinci bölümü. Eğer daha çok gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Buradan da abone olun. Buradan videoları izlemeyi unutmayın. Bir de şunu söyleyeceğim. Yorumlara yazın bakalım. İsteğiniz var mı? İstediğiniz video fikir varsa belki sizin dediğiniz video çekerim ve o videoyu çekmiş oluruz. Hem eğlenceli video olabilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.
Yeni yılınız kutlu olsun diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.